Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Playland Sen de Oyna'yı sunar.
Efendim Seren Fosforoğlu'yla Sen de Oyna'ya hoş geldiniz. Biliyorsunuz her hafta birbirinden değerli ve ünlü konukları çocuklarıyla birlikte konuk ediyorum burada. Birlikte sohbet ediyoruz, oyunlar oynuyoruz, çok eğleniyoruz. Bugün de sevgili arkadaşım, çok sevdiğim arkadaşım Akasya ASILTÜRKMEN konuğum efendim. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Ben evime gelmiş gibi hissediyorum şu anda. Öyle bir sohbet olacak.
Işıklar olmasa evdeyiz.
Işıklar olmasa evdeyiz. Biraz arkada gürültümüz de var tabii. Çünkü bir oyun alanındayız. Çocuklar eğleniyor. Bizim de istediğimiz zaten bu.
Evet, kesinlikle.
Herkes eğlensin.
Kesinlikle öyle. Pera'yı tutamadık bu arada, yanında duracaktı, ama koşarak oyun oynamaya gitti artık.
O eğlensin, oynasın arkadaşlarıyla. Bizim arkadaşlar onu çeker, biz de sohbet edelim biraz.
Evet.
Evet, Sen de Oyna dedim programın adına. Çünkü oyun oynamak çok önemli değil mi?
Çok. Çocukla mı, kendin hayatında mı? Bizim için biliyorsun biz oyuncuyuz.
Biz hep oynuyoruz değil mi?
Yani, oyuncuları, ilk gerçekten idrak ettiğimde kazık kadar olduktan sonra ama yani gerçekten 30'larından sonra bir gün sette, Nevra Serezli ve Bülent Kayabaş'a baktım ve dedim ki, "A, koskoca insanlar ama çocuk gibiler." Sonra dedim ki nasıl olmasını bekliyorsun? Bizim yaptığımız iş çünkü varsaymak, evcilik oynamak gibi oyun oynamak o yüzden.
Bence genç kalmanın sırrı da bu. Yani çünkü oyuncular, ya şöyle bir bakın, geçenlerde mesela sevgili Suna Keskin 60. yılını kutladı. İnanamazsınız ne kadar genç, neşeli, fresh duruyor, böyle sohbet ediyor. Çünkü sahneye çıkıyor, oyun oynuyor, canlandırıyor, yerine koyuyor. O kadar önemli bir şey ki bu.
Yani oyunculuk zaten bu konuda çok avantajları olan bir meslek. Bir kere hareket ediyorsunuz. İkincisi o iç enerjiniz sürekli yüksek oluyor. Aklınızda bir sürü şeyi tutmak zorunda kalıyorsunuz. Yani evet, oyuncular güzel ve sağlıklı ömür sürüyorlar eğer aktif olarak hayatlarında oyunculuğu devam ettiriyorlarsa, eğer herhangi bir bağımlılıkları vs. yoksa çok güzel sürdürüyorlar hayatı.
Onun için ben seyircilerime hep tavsiye ediyorum. Yani tabii oyun oynayın derken tiyatrocu olun, öyle oyun oynayın demiyorum ama hayatınızın bir yanında oyun oynamak, drama mutlaka olsun.
Evet, kesinlikle.
Şimdi Yıllar önce ben yeni doğum yapmıştım. Anne Olmak diye bir program yapıyordum. O zaman da Akasya Pera'ya hamileydi. Yine sana gelmiştim. O zaman kule dibinde bir evde oturuyordun. Galata Kulesi'nin orada.
Evet ve biz aslında öyle arkadaş olduk.
Öyle arkadaş
Çünkü Seren'i ben tabii ki tanıyordum yani hem babasından dolayı daha sonra onun da kariyeri benzer, yerlerde oluyorduk ama nedense denk gelmemiştik. Birbirimizi biliyorduk ama çok tanışmıyorduk doğal olarak. O bizim tanışmamız oldu ve kavuşmamız oldu gibi. Çünkü sonrasında da çocuklarımızın tabii ki ben o sırada hamileydim, o yeni doğurmuştu. Çocuklarımızın yaşları çok yakın.
Ben böyle yuvarlanıyordum.
Hatta Yok ya, da ama işte yani ben de yuvarlanıyordum doğal olarak.
Kiloları daha verememiştim. <chuckles> Sen de hamileydin. Öyle tanıştık ilk.
Sonra tabii bütün o süreçte de birbirimizle de denk geldi. Yani çocuklarımızın büyümesi falan. Şu anda da çok iyi anlaşıyorlar. Birlikte etkinliklere gidiyoruz ya da mesela şehir dışında bir gezi vs. olduğu zaman, çocuklarımız birlikte odada yastık savaşı yapıyorlar. Biz de böyle burnumuzun direği sızlayarak seyrediyoruz.
Nereden nereye diyoruz.
Ve bayılıyor biliyorsun şeyler.
Şimdi evet, ikisi de birbirini çok seviyorlar. Bunu niye anlattım? <chuckles> Şimdi biz oyuncular efendim, mesleğimizi bırakmıyoruz. Hiçbir şekilde anne de olsak, hamileyken de mutlaka bir yol buluyoruz kendimize. Bir eviriyoruz, çeviriyoruz, mesleğimizi yapacak bir şey buluyoruz. İşte ben kitap yazmıştım o dönem Mucizem diye, televizyonda program yapmıştım. Sen de Akasya Ana diye internette çok eğlenceli, çok güzel o deneyiminle ilgili videolar çektin, yayınladın. Nereden çıktı? Nasıldı Akasya Ana?
Zorunluluktan çıktı. <chuckles> Bu konuda çok dürüstüm. Şöyle, 2 tane oyunum vardı o sırada. 2 mi 3 mü? 3. 3 oyunum vardı ve tabii ki doğal olarak bir tanesi de bu arada hamile oynuyordum. Çok tuhaf.
A, ne güzel.
Ha ve benim bir arkadaşım demişti ki "Bak hamile oynama, hamile olursun." demişti. Ben demiştim "Ne alakası var?" O sırada hiç ya öyle bir planım yok, evli bile değilim. Ve öyle oldu gerçekten de. <chuckles> Gerçekten dedim ki inanılmaz bir kehanette bulundun. Ve tabii şimdi bir tanesinde de Bekârlığa Veda diye bir oyun. Gelinlikle oynuyorum. Gelinlik sürekli daralmaya başladı ve tabii ki hamile.
Ay, nasıl denk gelmiş? Orada da bekârlığa veda var. <chuckles> Çok güzel.
Manifest.
Çağırmışsın.
Bir oyunda neydi? İnternette tanışan Arkadaşlar, yalnız bunların hepsi gerçekleşti.
İnternette mi tanıştın yoksa? Ay, çok ilginç. Ne söylediğinize çok dikkat edin.
Bir dakika ya şu an. O yüzden ne oynadığınıza da çok dikkat edin. Bak bunu unutma. Yani inan öyle. Hayat çok etkiliyor.
Ne kadar gerçek oynamışsın demek ki sen.
Ya açıkçası oyunculuğun ben öyle bir büyülü tarafı olduğuna inanıyorum. Çok denk gelmeler de vardır böyle. Yani ne bileyim geçen gün şeyi düşünüyordum. Game of Thrones'taki o Jon Snow, bir tane vahşi kızla güya işte konu gereği, büyük aşk yaşıyor ama, sonra işte o ölüyor. Hayatta, o kızla evleniyor.
Yani sanki böyle yarım kalmış şeyi onlar gerçek hayatta tamamlıyorlar. Oyunculuk böyle bir şey. Ne sormuştun gitti.
Akasya Ana'yı sormuştum.
Akasya Ana. Ha, zorunluluktan yani dedim ki ben ne yapacağım şimdi? Hamilelik var. Bu ne demek? 7-8 ay. Yani benim hayatımda hiçbir şeyin garantisi yok. Biz çalışıyoruz ve kazanıyoruz. Çalışmıyorsak da böyle duruyoruz. Ben hiç öyle durmadım. Yani hiç böyle kocam kazansın ve getirsin maaşlar bir hayatım da olmadı. Doğal olarak ben ne yapacağım ya dedim. Ve iyi ki zaten bence imkansızlık mükemmel bir yaratıcılık sağlıyor insana. O rahatlık bize çok iyi gelen bir şey değil bana kalırsa. Şeytan azapta gerek derler ya.
Çok doğru.
Biraz öyle. Bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm. Elimde tek olan şey hamilelik serüvenimdi. YouTube'u da düşünüyordum da ne yapacağımı hiç bilmediğimden hep öteliyordum. Ve dedim ki tamam ya dedim işte al sana çok uzakta aramaya gerek yok. Hamilesin. Çık kameranın karşısına otur bunu anlat. O sırada işte Jackie'lerle tanıştım benim ekip. Onlar Jackie Baruch'la Kemal. Onlar da proje bakıyorlardı. Başladık çalışmaya. Yani bir de böyle ortaklığımızda da internette yani televizyon gibi değil. Bir araya geliyorsun ve ya tutarsa şeklinde yola çıkıyorsun. Ve böyle gayet yok bütçeyle biz buna başladık ve birkaç ay sonra büyük global markalar geldi. Bir de işin böyle bir tarafı var.
Tabii, çok ciddi reklamlar geliyor.
Çünkü çocuk alanı. Anne, bebek, çocuk mükemmel bir alan. Ve ben böylece YouTube'da program yapmaya başladım. Ve bu yolculukta bana başka başka kapılar açtı aslında. Sonra oyunculuk değil de sosyal mecralarda da çalışmama ön ayak oldu. Çünkü benim o zaman diğer sosyal mecralarda çok da güçlü bir etkim yoktu. Bir de oyuncular biliyorsun ki dijitale çok sıcak bakmıyorlar. İçerik üreticiliği oyuncular için böyle uzakta bir dünya aslında.
Şimdi çok ciddi emek veriyorsun sosyal medyaya ve çok güzel yapıyorsun. Gerçekten tebrik ederim.
Zaman zaman aslında benim de es verdiğim oluyor. Tam da kendimi bu konuda eleştirdiğim bir dönemdeyim. Yani çünkü o istikrarı sürdürmek, çünkü sabah sen kalkıyorsun ve sen yapıyorsun. Sen yaparsan her şey oluyor. Mesela bak burada bir kanal var. Siz çalışıyorsunuz. O maaşı çalışıyor. Bir şey bir şey. Yani her şey belli. Bizde öyle değil. Ben yaparsam oluyor. Yapmazsam hiçbir şey olmuyor. Bu böyle.
Evet ama yani kolay değil. Sabah kalkıyorsun, kahvaltı ederken bir şeyler anlatıyorsun, konuşuyorsun. Yani bu o anda anlatmak kolay iş değil.
Evet.
Her sabah o keyfin olmayabilir.
Bazen keyifsizliğimi de anlatıyorum. Benim anlatmak galiba işim zaten. Bir insan ne yapabiliyorsa onu yapıyor. Mesela bizim Cem Özkök'ü hep örnek olarak veriyorum. Çocuk hep temizdi. Seyahate bile giderken evini temizleyip çıkıp gidiyordu. Ben dağıtırım böyle. Amuda kalkmış adamlar var gibi oldu. Böyle konfetiler atılmış gibi oldu. O toplayıp gidiyordu. Ne yaptı? Kendini buldu. Temizlik içerikleri çekti. Şu anda hayatının işini yapıyor yani. Kariyerini bütün hayat amacını
Cem bu sektöre benle birlikte girdi biliyor musun? Çok kişi bilmez. Evet, benim arkadaşımın oğluydu. Bir gün ben dedim ki Arzu'nun.
Onu da çağıralım çocuğu.
Evet. Bir gün ben dedim ki niye oturuyorsun Cem, sen bu kadar dedim yeteneklisin, işte moda ile ilgili şeyler biliyorsun. Gel ya, o zaman bir dergi çıkartıyordum. Gel moda ile ilgili yaz dedim.
Ondan sonra televizyon programı yaparken yanımdaydı falan filan derken gerçekten yolunu buldu ama çok çalışkandır.
Öyle. Şimdi, yapınca oluyor her şey.
Acayip çalışkandır.
Bir yandan da seni gerçekten ifade ediyorsa, gerçekten kendin gibiysen, o iş çalışıyor. Akasya'nın da o yüzden
Samimiyet ve içtenlik çok önemli. İşte o sende var.
Evet. Yani, daha doğrusu bak, ben bu işe niçin girdiğimi söylüyorum. Açık açık söylüyorum. Diyorum ki çünkü yapabileceğim çok fazla bir şey yoktu. Hamilelik ve sonra lohusalık yaşayacaktım ve bunu değerlendirmek istedim. Baktım orada bir fırsat gördüm. Ama aynı zamanda ben bu süreci anlatabilecek en içten, rahatlıkla itiraf edecek insanlardan biri olduğum için oldu. Yani sen bunu becerebildiğin için bu iş devam ediyor. Her şey öyledir.
Peki ama bu arada anneliğini de ihmal etmiyorsun. Bu kadar çok şey yapıyorsun. Ben şimdi dışarıdan baktığımızda çılgın ve farklı bir kadınmış gibi görebilirler seni. Ama ben biliyorum ki sen ailene çok düşkünsün. Bir de kadın ağırlıklı bir ailesiniz. Çok güzel. Nevin anneanneciğin var. Bayılıyorum.
Çok şanslı Pera çünkü 4 kuşağız. Evde 4 kuşak birbirini görerek, aslında birbirinden etkilenerek yaşıyor ve bu mükemmel bir şey. Evde dediğim tabii ki bu arada benim evim var. Pera ile birlikte yaşadım ama annemler bize çok yakınlar. Zaten öyle olmak zorunda belli bir yaştan sonra. Anneannemin kontrolleri oluyor, annemin de olabiliyor. Benim ihtiyaçlarım oluyor. Yani birbirimize aslında muhtacız demeyeyim de bağlıyız ve çok destek oluyoruz.
Bağlısınız. Ben biliyorum anneanneni sen doktor doktor taşıyorsun, götürüyorsun. Bir düşmüştü.
Kim taşı? Ah.
Ne kadar üzüldük. Hepimiz birden üzüldük. Benim buram böyle cız etti. İyi değil mi şimdi?
Hayatın kafası o kadar çabuk iyileşti ki inanın 90 yaşından sonra gerçekten galiba insanlar tekrar böyle bir şey torun bindirmek gibi oluyor ya, mesela dişleri falan çıkıyormuş insanların.
Maşallah.
Biliyor musun?
Torunu görüyor olması ona enerji veriyor olabilir mi? Nasıl Pera ile ilişkileri?
Anneannem çok ya torunun torununu gördü. Benimki değil, bir tane de dayım var. Dayımın kızının torunu oldu. Yani ona kalırsa o cennetlik oldu. O yüzden bu çocuk konusunda zaten inanılmaz böyle bir bolluk var etrafında ve tadını çıkarıyor. Ama şunu da görüyorum, kendi çocukluğumu, kendi tecrübelerimi görüyorum. Pera ile onun ilişkisini gördüğümde kolay bir insan değildir. Söyledim biliyorsun zaten. Ama mesela Pera'nın onu karşılayış biçimi, yani onun bazı karşı, mesela anneni mi çok seviyorsun, babanı mı? Bize çok gelen bir sorudur ve biz çok paniklerdik değil mi? Yani böyle ne diyeceğimizi bilemezdik. Pera'nın bu mesela böyle bir soruya cevabı var.
Ne
Çok da İkisini de falan yapıyor yani. Ne biçim soru diyor.
kadar güzel, ne biçim soru diyor. Ama şimdiki çocukların her şeye cevabı var.
Ben olsam
Biz böyle arada kalırdık. Yani şimdi ben düşünüyorum, Nil'in 9 yaşındayken konuştuğu ve yaptığı şeyleri ben o 15 yaşındayken falan konuşuyordum, yapıyordum. Yani o kadar farklı ki tabii bu ellerinde tabletlerin oluşu, televizyonun etkisi, ya bazı şeyleri mesela uzak tutmaya çalışsan da okulda gittiklerinde kendi aralarındaki konuşmalarla öğrenebiliyorlar.
Ben çok ürkmüyorum bundan çünkü çocukların çok fazla kelimeyle konuştuklarını düşünüyorum. O sosyal mecralarda ya da, işte, birlikte oyun oynadıkları, oyunlarda, böyle, bilgisayarda biliyorsunuz şimdi oyunlar var ve dünyanın her yerinden çocukla bile oynayabiliyorlar. Daha kolay dil öğreniyorlar, iletişim becerileri gelişiyor. Bu çocukların dünyası bu. Bunu kabul etmek gerekiyor. Biz orada çünkü göçmeniz ve doğal olarak biz göçmen olduğumuz için, daha henüz böyle oraya vardığımız için, bize biraz tuhaf geliyor ama onlar, dijital yerli. Yerli olan onlar yani.
Peki bunu mesela, nasıl yapabiliyorsun? Bu dengeyi nasıl kuruyorsun? Nasıl koruyabiliyorsun Pera'yı? Böyle bir şeyin var mı? Yani kuralların var mı?
Var. Mesela benim bir arkadaşım var, ve çok baskıyla büyümüş, doktor olmuş, 2 kardeşi de doktor olmuş. O çocuğuna bir de bayağı geç de, ebeveyn olmuş. O çocuğuna müthiş bir açıklık ve rahatlık veriyor. Şimdi ikisi arkadaşlar ve tabii doğal olarak Pera onun bu kadar sınırsız mesela tablete bakabiliyor olmasına falan böyle bir şaşırıyor. Ben de Pera'ya diyorum ki ama benim, bu sınırları koymam gerekiyor diyorum ve bunu ona izah ediyorum. Yani onun böyle günde sadece yarım saat hiç baktırmadım falan gibi bir anne hiç değilim. Çünkü diyorum ya onlar dijital yerli, onların başka bir hayatı var. Ben bugün dijital çizim kalemi alacağım hediye olarak Pera'ya.
Evet.
Yani çünkü çizim yapıyor. Çünkü diyor ki yani kariyer olarak kendine uygun gördüğü kariyer, İtalya'da oyun tasarlayıp efendim Fransa'da oyun satmak. Çünkü bu piyasanın böyle olduğunu öğrendi bir şekilde. Bakın ben bilmiyorum.
Dijital oyundan bahsediyoruz. Az önce bana da anlattı Pera.
Evet, dijital oyunda
Oyun tasarlamak istiyorum dedi.
ve İtalya'da yaşamak istediği için şu anda bir yine uygulamadan, dil uygulamasından, ben de o uygulamadan bu arada ders alıyorum. İtalyanca'da öğreniyor. Yani
Yetmiyor çünkü değil mi çocuklara yani? Ben diyor İngilizce bana yetmiyor, dil de biliyorum yani. Kendisi uygulamadan yeni diller keşfediyor, öğreniyor.
Evet. Yani bu çocukların benim bir arkadaşım var, o kızı cayır cayır İspanyolca konuşuyor. Yani konuşuyor şu an. 11 yaşında. Yani diyorsun ki bu nasıl oldu? E, diyor uygulama var, sohbet grupları var diyor. Benim yeğenim, dil yeterlilik sınavı var. 14 yaşında bu ya da 15 kaç yaşında giriliyor bilmiyorum o sınava ama o yaşlarda. Şu an 16 olmak üzere. O dil yeterlilik sınavını verdi ve dünyanın her yerinde eğitim alabilecek kadar iyi derece İngilizcesi var. Okulu sayesinde demek isterdim ama hayır.
Tabii engellersek hayatın içinden, yani hayattan kopmaya neden oluruz yani.
İnternette oyun.
Bu doğru bir şey değil çünkü hayat böyle akıyor. Artık dijitalde her şey. Yani bizim de elimizde telefonlar, biz de işimizi gücümüzü oradan yapıyoruz.
Evet.
Çok normal bir şey.
Ama tabii ki mesela bizim eskiden bekçi amcamız vardı.
Ay canım sen romantiz roman.
Ya, şimdi evet ama öyle, işte, postacımız vardı, işte, sütçümüz gelirdi falan. Güvenli bir ortamdaydık. Evet ama şimdi ortam güvensiz. Benim şimdi sokakta biri gelse çocuğuma "Ah canım, ne güzelsin." deyip saçını okşasa ben huylanıyorum, sinirleniyorum.
Eskiden çünkü bizim bundan haberimiz yoktu. Avrupalı'nın vardı. Avrupalı çocuğunu sevdirmiyordu. Biz sevdiriyorduk. Sevdirmemek gerektiğini çok geç fark ettik. Çocuğun kendi alanı olduğunu öğrendik. Bir de evet, yani şehir hayatında eğer bir sitede yaşamıyorsan çocuğunu, böyle sokağa salıp bakkala ekmek almaya gönderemezsin.
Artık her şey değişti yani. Yeni kurallar
Yani eskiden de büyük cesaretmiş aslında bence.
İnsanlara güveniyorduk çünkü herhâlde.
Yani enteresan. Ve fazla mı güvendik?
Peki, fazla mı güvendik acaba? Ama, işte, sanatla ve sporla çocuğun buluşması, böyle ortamlarda en azından mesela o sokakta artık oynayamıyorlar, bir oyun alanına götürüyorsun ya da, işte, tiyatroya götürüyorsun, çocuk tiyatrosuna götürüyorsun, sinemaya götürüyorsun. Bu şekilde oyalıyorsun. Siz nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Ya, bizi bırakıyorlardı ve biz her şey bizim hayal gücümüze kalıyordu ve ben sonsuz derecede sıkılabildiğimi biliyorum. Ya, sıkılmanın ötesine geçtiğimi falan hatırlıyorum. Bedenimin böyle artık sıkıntıdan duvarla ve koltuklarla bütünleştiğini hatırlıyorum. Ben çocukken çok sıkılırdım. Bilmiyorum sen nasıl ilgileniyorsun senin ailen ama bizi öyle salıyorlardı. Pera Müze bir programı var. Onun bir hayatı var, karakteri var. Yani bakış açısı aslında ve onların çok daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Pasaportu var ya. Benim pasaportumu ben kaç yaşına gelince aldım.
Doğru, doğru.
Çünkü bizde öyle pasaport, yurt dışı, biz uçağa falan binmek bir şeydi mesela. Onlar sürekli uçağa biniyorlar. Ne bileyim ben.
Ben sizi çok benzetiyorum. Bu saçlarınız böyle kıvırcık falan, tipiniz. Huyunuz da benziyor mu? Anne kız hiç alakanız yok.
Hayır. Sıfır. Bak işte şimdi az önce tam biraz gerçeklerden bahsedeyim. Şimdi bir tane oyuncu, konuğu vardı az önce söylemeyeyim size, küçük ve 8 yaşında. Pera da 8 yaşında ve oyuncu çocuğu değil mi? Evet, buraya kadar her şey mükemmel. Kız tamamen bir oyuncu yani. Reaksiyonları, tepkileri falan. Pera da normal düz 8 yaşında çocuk. Böyle elinde şeyiyle geldi, burada durdu falan. Sonra dedi ki ben oyun oynamaya gitmek istiyorum dedi. Yani bakın kameralara uzak bir çocuk olmamasına rağmen, yok o ya istemiyor böyle şeyler.
Senin gibi olmak zorunda değil, özgür bir çocuk. Onun seçimi başka.
Yani bak o çocuğun o sosyal uyumluluğu, yumuşaklığı çok tatlı. Değişebilir. Yani Pera da değişebilir.
Ya, onu görseydin belki sen de yolunu açardın, isterdin, desteklerdin.
Yok öyle bir şey. <chuckles> Görmedim gördüğüm gibi. Ama bir şeyler gördüm. Gördüğüm şeyde de yolunu açıyorum işte. Diyorum işte o dijital çizimler falan.
Bir de bu arada bu çocukların hayatı çok değişik olacak. Şu anda bilmiyoruz Nil ne yapacak, Pera ne yapacak? Hangi mesleği isterdin desem biz şu an o mesleği hayal edemeyiz.
Ya, mutlu olsunlar, en önemlisi o benim için. Ben vallahi yani mutlu olduğu işi yapsın. Tabii Allah bize güç versin de biz de yani çalışalım. Onların hayatını idame ettirebilmek için özellikle tek başına anneler olarak işimiz çok zor.
Seren gerçek bir romantik, gerçek bir anne. Önce bekçi amcalar diyor, şimdi mutlu olsunlar da diyor. <chuckles> Birbirimize görelim falan demiyoruz.
Ne yapayım? Ama gerçeğe geri döndüm. Dedim ki bol bol çalışalım. Yani tek başına anneler olarak çocuklara bakmamız gerçekten çok zor çünkü.
Evet.
Yani bu zamanda.
Evet. Ama işte
Bu da hayatın gerçekleri.
bir de bunu da yaptık yani. Bu da bir durumdu.
Yapıyoruz çok şükür.
Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir sahil kasabasında Gepetto adında yaşlı bir marangoz yaşarmış. Bütün gün masalar, sandalyeler, beşikler ve çocukları çok sevdiği için tahta oyuncaklar yaparmış.
Şimdi bir de güzel başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sohbetimizin sonuna gelirken yaptığın işten bahsetmek istiyorum.
A, geldik mi?
Evet, hızlıca aktı. Pinokyo'dan bahsetmek istiyorum.
Ya lütfen.
Bir orkestrayla beraber o ahşaptan yapılmış o çok güzel karakter Pinokyo kuklayı canlandırıyorsun. Anlatıcıyım ben diyorsun ya zaten hayatta, orada da anlatıyorsun.
Orada bütün karakterleri canlandırarak anlatıyorum. Hayatta en sevdiğim şeydir, gerçekten böyle karakterlerin birçoğunu konuşmak. Bujor Hoinic, Türkiye için büyük bir şans. Bu ülkeye gelmiş, burada, eşinin ismini unuttum, çok özür dileyerek, evlenmiş ve Artun Hoinic de onun oğlu ve böyle Romanya-Türkiye arasında mekik dokuyorlar. Lakin bütün Avrupa'da zaten bütün dünyada kariyeri olan çok çok iyi bir sanatçı.
Nasıl buldular seni? Çok güzel bir oyuncu için harika bir şey.
Beni buldular. Mükemmeldi. Ve Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası'yla muazzam bir his. Yani ben oraya her oynamaya, her anlatmaya gittiğimde mutluluktan çocuk gibi eğleniyorum. Çünkü ben onlarla yetiştim çoğuyla. Ya konservatuvarda biz hep böyle klasik müzikçilerle birlikteydik. Doğal olarak onlar benim ailem gibi. Sadece böyle ekollerimiz farklı. Onlarla bir arada bir şey yapmak çok güzel. Yeni şeyler de yapacağız. Bujor Hoinic'le kitabım olan Kuş Ağacı, yani Atların Kuşlar Meclisi'nden esinlenerek yazmış olduğum Kuş Ağacı, yani Simurg hikayesi, o da onun bestelediği bir esere dönüşecek. Yine böyle anlatmalı.
Harika, çok güzel.
Bu o kadar güzel bir his ki ağzında güzel bir tat kaldığı zaman başka şeyler de yapmak istiyorsun ya. Tiyatroda da böyledir. Böyle uyumlar vardır. O kimya uyumu o oyuncuları ya da o yönetmenle oyuncuları tekrar tekrar.
Göz göze anlaşırsın sahnede, değil mi? O ne kadar önemli.
O tekrar tekrar çalışmak istersin. Başka projeler çıkar. Bu mükemmel bir his. Kitaplar da önümüzde şimdi sıkıntıdan patlayan balon yetişmedi.
Ama çıkmış olan
Anneliğinin çok katkısı var kitaplarına, değil mi? Mesela, Bitli Rapunzel var. Ben o temiz olmayı anlatırken senin kitabından çok faydalandım.
Ama ben onu doğmadan falan yazmıştım. Yani benim aslında başka şey yazacaktım. Ve editörler benden çok şey istiyorlardı ve çocuk hikayeleri çıktı. Çünkü uzun yazmaya biraz üşeniyorum. Şimdi bir tane fantastik çocuk hikaye, ya uzun olan bir şey çıkacak. Artı Hanako ve Sedir Ağacı vardı. Hanako ve Balina'nın şarkısı çıktı. Ben bir dergide de, bir çocuk dergisinde de zaten sürekli yazıyordum, masal yazıyordum. Her ay bir masal, bir masalı değiştirip ya da kendim baştan, yani tamamen kendim kurgulayıp bir masal yazıyordum. Bunlar beni çok besliyor. Ben zaten disiplinler arası sanat yapmayı destekleyen bir insanım. Yani bir insan sadece bir şey olmamalı diye düşünüyorum. Daha doğrusu bir sanatçı. Yani o tekelcilik halinin çok yaratıcı olduğunu düşünmüyorum. Birçok iyi sanatçının birçok şeyle ilgilendiğini biliyorum. O yüzden ben de hep çocukluğumdan beri her şeyle ilgileniyordum. Tiyatro sadece daha ağır bastı. Ben hep resim yapıyordum, müzik yapıyordum, yazıyordum. Şimdi hepsi birleşti.
Ama bak resim yapıyordum dedi, Pera da resim yapıyor. Geçmiş o yeteneğin demek ki.
Yapıyor. Açıkçası beni resim yaparken çok gördüm. Görüyor. Yani çocuklar zaten resim yapıyorlar ya ve bu mükemmel bir şey. Biz büyüdükçe aman ben yapamam oluyoruz. Kendimize yakıştıramıyoruz, korkuyoruz, çekiniyoruz. Aslında sanat herkesin içinde var ve bir çocuğun en çok bu tarafı beslenmeli. Ama bu git piyano kursuna gir, işte saatlerce başında bekle falan değil yani. Gerçekten ne Alan açmak.
Evet, onu sormak. Alan açmak çok önemli. Her çocuk farklı, her anne baba farklı, anneliğe babalığa bakışı farklı. Ama böyle bazı şeyler de var dikkat edilmesi gereken. Mesela senin öyle bir tavsiyen var mı izleyicilerimize?
Çocuğunuzun gerçekten çocuğunuzu duyun diyebilirim. Gerçekten çocuğunuzu duyun. Yani o konuşuyorken onu duyun, dinleyin, anlayın diyebilirim. Yani çünkü çocuklar duyulmadıkları zaman bu sefer tepki vermeye ve bunu başka şekillerde anlatmaya çalışıyorlar ve bu bütün ilişkiler için geçerli. Çocukla çok geçerli. Ve bir de ben mesela Pera yüzmek istiyorum, yüzmeyi öğrenmek istiyorum dedi. Başladık. Yüzme hocası dedi ki çok iyi, profesyonel olabilir dedi. Arabaya bindim, dedim ki küçük yüzücü dedim. Ben yüzücü değilim dedi. Yüzme öğreniyorum. Dedim okay. Peki dedim ve o kadar da bıraktı. Yani
Üstüne gitmedim.
bu onu bir her şeyi bırakan birisi yapmaz. Deneyen birisi yapar. Yani bizim ailemiz mesela bana hep derler maymun iştahlı bu. Hem onu yapıyor hem onu yapıyor, hep bırakıyor. Yani denemeden anlayamaz ki yapıp yapmayacağını. Yani demek ki sevmedim gitar çalmayı ama önce bir başlayacağım tabii ki. Ama o gitarı aldık bıraktım. Evet baktım ve baktım olmuyor yani. İstediğim şekilde gitmiyor, hoşuma gitmiyor.
Biz seninle sohbete yine devam ederiz.
Tamam, evet, doğru. Program.
Sohbetimizin sonuna geldik çünkü program bitti.
Ben sana demiştim.
Ama diyorum ki gel birlikte oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Gidelim biraz oyun oynayalım, eğlenelim.
Tamam. Ben de tiyatro falan oyun oynayalım diye. Ben teklifte bulundu sandım.
Tiyatroda oynarız.
Aa.
Bak bunu da konuşabiliriz aslında.
Hayır. <chuckles>
<chuckles> Efendim biz sohbetimize devam edeceğiz. Sonra oyunlar oynayacağız. Size güzel bir pazar günü diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Playland Sen de Oyna'yı sundu.